A101'e girdik geçerken. Şu maden suyunu hiç denemedim. Onu deneyeceğim bakalım. Bunun tadı nasıl?
Schau, wie süß, Anne.
Bakayım. Oy.
Soll ich Power Ding nehmen?
Powerade al. Burada neler varmış indirimde? Bize uygun bir şey var mı? Olsa bile Almanya'ya götürmesi problem. Bakın Arzum'un. Blender mi? Mikser mi? Blender. Bebek bezleri falan.
Anne.
Efendim.
Trink lieber Wasser. <laughs> Das Anne.
Sen su iç. Evet kızım. Ne istiyorsan onu al Miley.
Soll ich das? Anne, komm mal, ich brauche deine Hilfe.
Geleceğim bir dur. Şu tabaklara bakıyorum.
Es ist einmal sütlü ve şeyli, sütlü meyveli, meyve,
Güzelmiş. Aferin Miley, mama al.
Anne, hangisi en iyisi?
Şunlar da güzel. Geliyorum bir dur. Çift renk çerezlik 5 lira.
Und das war
Şunlar çok tatlı. Hı. Bu ne güzelmiş böyle.
Ah, guck Anne. Aber ich shop dann in Deutschland, nicht hier.
Ne? Evet kızım burada olmaz ki okul şeyi.
Ich mach, Anne, ich möchte für die siebte Klasse nochmal alles neu kaufen.
He he, hepsini yeni al sen. Ay bu da güzelmiş.
Und dann werde ich nichts mehr neu machen.
Miley bir dur gı. Aa, iki kat. Bu ne? Plastik saklama kabıymış.
Ja, cringe, was ist das alles?
Biz böyle meraklı meraklı bakıyoruz. Bu neymiş? Sarımsak.
Oh, soll ich das mitnehmen?
Sarımsak ezici. Ne o Miley? Yok artık Miley. Ne yapacaksın sen onu ya?
Oder das Prinzessin.
Bu neymiş? Aa, bu rafmış. Bu da güzelmiş. Ha şey için. El havlusu için.
Und Anne, was natürlich auch nicht fehlen darf.
Bu neymiş? Mobil duvar priz askısı. Allah Allah. Neler var?
Anne, ich werde jetzt einfach
Sıvı krema alacağım. Şey yapacağım. Al kızım al. Sıvı krema. Bundan şey yapacağım. Tavuk. Almanya'da yapıyorum ya. Onu yapacağım burada pilavlı önümüzdeki günler.
Ja, schön. Und für die Katzen und für die Hunde?
Allah'ım bu da kedi köpek düşünüyor. Geçenlerde şundan almıştım. Dilim bakın. Çok çok lezzetli. Çok beğendim ben. Burada böyle büyüğü de var. 200 gramlığı var. Ama ben böyle alacağım. Şimdi onu kesince yenmez diye. Şöyle 3 tane alalım. Diyet yapacağım sözde. Az yiyeceğim sözde. Tavuk alalım bir de. Yöre tavukçuluk. Bizim tavukçumuz. Hemen de gelince buradan alışveriş. Ona göre arkadaşlar. Ha. Hadi gir kızım. Biz incik alacağız buradan şimdi. Baharatlayacaklar güzel. Hazırlıyorlar burada istediğimiz gibi. Öyle hemen götürüp tavaya atacağım.
Ne güzel yapıyor bakın. Kemiklerini de temizliyor.
Anne.
Bayılacağım, bayılacağım arkadaşlar.
Anne, sah das schön aus.
Ne? Kızım muhakkak ben bu evlere girmişimdir. Buralarda gelinler, düğünler hep oluyordu mahallemizde. Vallahi bakın. Emet'in bayırları insanı öldürür. Mine yoruldun mu?
Ja, wir laufen jetzt nochmal hoch.
Ah. Ha?
Wir müssen jetzt eh nochmal hochlaufen.
Nereye gideceğiz be? Ha, şu bayırda gideceğiz. 101'den yaptık alışverişimizi bugün. Böyle köri aromalı hazır noodle 2 tane. Dana Macar salam. Bunlar kedi köpekler için.
Kedi. Öyle 5 tane kedi aldım.
Ha.
Şunları da köpeğe aldım. Yani kesmek öyle sorun da değil o zaman.
Evet. Evet, bunlardan veriyoruz arada. Böyle Cheeritos ve bunlar. Cidden bunlar çok lezzetli. Ben bunları çok sevdim. Bu ne Miley? Petito Pops çikolata. Allah'ım ya Rabbim ya. Bak Miley bebek maması aldı kendine yine.
Burada da bir de aldım.
Bu bebek sütlü meyveli tahıllı. Allah'ım ya Rabbim.
Arkadaşlar bak yalnız söylemiyorum.
He.
Öyle şey çok güzel. Sadece bebek için neden yemiyorsunuz?
He.
Sadece sanki smoothie gibi.
Smoothie gibi sadece. Tamam yesinler.
Evet.
Bol vitaminli.
Öyle.
Krema aldım. Bakalım bizim Almanya'nın kremaları gibi mi? Nasıl bilmiyorum. Tavuk yapacağım. Burada Evoni maske aldık. Sakız ve Akmina'nın çok yaşa Akmina'nın şeyini aldım. Sodasını aldım. 110 TL hesap verdim. Şeyde tuttu yani A101'de ve bir dakika kızım. Ve tavuk incik aldım. Bakın böyle iki paket. Bunlar ne kadar acaba? Birer kilo var mı? Vardır herhalde. 2 kilo. Ve yanına tuzot aldım. Bunu çünkü tavuk yaparsam tavuk göğsü alacağım daha. Onunla beraber tuzot atmam lazım. Sebze baharatı. 60 lirada bu şeyle baharatla tavuklara verdim. 170 lira tuttu burası. Şimdi bakın arkadaşlar cidden yani Türkiye'de paranın alım gücü çok az.
Bak şimdi.
He.
Bu sırada yani suyu biraz ekşi.
Evet tuzlu.
Yani evet.
Tuzlu daha doğrusu çok asitli.
Bir de çok asitli, evet.
Evet.
Sade soda alacaksın sen, siz gidin.
Sade baba ama çok asitli. Bu gene bak bu Akmina'yı beğendim. Cidden bu Akmina güzelmiş. Bu da
Meyveleri hiç iyi değil. Ben bir içtim de öğüreceğim geldi.
meyvelerini sevmemiş. Ben de pek sevmiyorum meyvelerini. Ama bu Akmina'yı beğendim. Bu hiç yoktan iyi. Dayanne bostan tohumu. Bostan tohumu. Böyle bostandan çıkarıp buraya kurutmaya koymuş dayannem. Bu da normal fasulye. Normal fasulye. Bunu tuzlamış dayannem. Diyorum ki niye tuzladın? Diyor ki tuzlayınca daha yumuşak oluyormuş değil mi? Evet. Kuruturken tuzlayınca böyle kazık gibi olmuyor diyor. Bunu da kurutmak için buraya koymuş böyle. Aytenciğim de sofra hazırlıyor. Bakar mısınız? Salatalar. Tavuk çorbası mis mis mis. Oh. Başka ne yemeği var Ayten?
Tavuğumuz var.
Tavuk var.
Kavun mu? Kavunu sonra koyak da yerine. Buraya yeni kuru yemişçi açılmış. Ekmekçiler kuru yemiş. Bakın buradan şimdi kuru yemişlerimizi aldık. Tazecik denedik bir de mis gibi böyle. Aşıklar Tepesi'ne götürüyoruz sizi arkadaşlar. <laughs> Doktor Fazıl Bey Parkı. Senin parkın mı bu? İbo Aga. Buranın adı niye Aşıklar Tepesi kalmış Ayten? Doktor Fazıl Bey Parkı yazıyor.
Biz onlardan önce gelmişiz.
Aa, bizimkiler anca... Ay be. Biz yürüdük yürüdük tepeleri tırmandık, siz anca geliyorsunuz abimler. Vay be.
Ya.
Bir de üstelik dükkana uğradık.
Bir de alışveriş yaptık üstüne.
Yani. Buradan aşağıya mı iniliyor? Abo. Ha, böylece arkaya doğru değil mi?
Bak ocak başında mangal yapmak için.
Ha, orada mangal yapmak için ocak başları da var. Ama çok güzel yapmışlar buraların dekorasyonlarını yani.
Bunlar hep bayanların elleri.
Ya bayanlar mı temizliği yapıyordu burayı?
Evet, bayanlar yaptı. Evet, bayanlar döşedi, bayanlar dikti.
Bak sen. Ha, belli oluyor.
Kadının değdiği yer başka olur.
Evet, kadının dediği yer başka. Ha, bakın buraya salıngaç kurmuşlar. Burada aşıklar mı sallanıyor?
Evet, sen sallan Robert alsın. <laughs>
Aa. İnsan Aşıklar Tepesi'ne beni eşim Robert varken getirir. Şuraya otururuz böyle. Bu salıngaçta sallanırız. Yani Ayten.
Robert durmadı ki.
<laughs> Üzüldüm şimdi. Güzel. Sallanıyor mu burada?
Ha, sallanıyor.
Hayır, koparsa?
Kopma, sallanıyor.
Kopmaz değil mi? İki kişilik salıngaç ha. Eyya. Cidden güzelmiş kız burası.
Hı hı.
Sevdim.
Öfül öfül.
Aa, kocamın yeri pek boş. Bak, bak. <laughs>
Aynen. <laughs>
Allah. Çok güzel. Çok güzel yapmışlar.
Bak orada oturacak yerler de var.
Orada insanlar oturuyor değil mi?
Hı hı. Aynen.
Ay bak bak, taşlar mavi mavi. Mavi mavi. Değil mi? Çok güzel yapmışlar ama cidden. Ben buraya ilk defa geliyorum. İlk defa. Emekliyim sözde. Her sene emede gelirim, buraya ilk defa görüyorum.
Belediye işletmiyordu önceden mi?
Pek bakım yapmıyordu değil mi? Şimdi yeni yeni.
Emet ayağımızın altında. Böylece. Burada ne güzel oturuyorlar bakın, herkes çayını içiyor. Burada mangal yerleri. Allah Allah, düşüyordum, takıldım yine ha. Salıncağın biri de burada. Şurada bakın. Böyle. Buraya koymuşlar. Parkın bir tarafında. Burada böyle aşıkların oturağı bakın. Vay be. Vallahi bugün kocamı özledim ben. Ne derseniz deyin. Bakın şuraya şöyle yan yana otururduk şimdi Ayten. He?
Gel ikimiz el ele tutuşalım.
He. <laughs> İkimiz el ele tutuşalım Ayten, tamam. Hakikaten burayı çok güzel yapmışlar ya böyle. Eme'de bir bakış.
Aynen. İşte bak şu güzelim şeyleri bozmasalardı daha güzeldi. Ne emekler verildi.
Evet, buraları bozmasalarmış. Niye bozdular Ayten?
Çocuklar, aileler.
Çocuklar. Nerede o çocuklar? Ben onları bir yakalayayım. <laughs> Parkta. Ha, burada da park var. Ha.
Burada büyükler var.
Evet, burada da büyükler oynuyor parkta bugün. Allah'ım, bir anası oturuyor, bir babası oturuyor. Maşallah. Buradan bizimkilerin yanına çıkıyoruz değil mi?
Hala bak burada da var salon.
Ha. Ha, burada da çift kişilik salıngaç var. Emekler kendini bu videoda görür artık. Aa, burada ben de vardım. Evet, bugün ben de vardım. He? Nerede bizimkiler? Çayımızı içtik. Ben burada takipçilerimle görüştüm, buluştum. Burada takipçilerimi gördüm. Bizimkiler arabayla gidiyor. Vay be. Vay be. Bizi yürütüyorlar. Alacağın olsun. Alacağın olsun senin. He he.
Bakalım hadi.
He, hadi güle güle. Biz Emet bayırlarında yürüyelim böyle. Bunlar böyle arabayla tin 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 gitsinler. İbrahim. Haydi marş. 1, 2, 3. Şuna bak. Ellerini de şeye koyuyor arkasına böyle. Arkada insanlar var değil mi? He? İbrahim diyorlar.
Evet var.
<laughs> Salak ya, bu oğlan beni öldürüyor. Şimdi
Hayır hayır, değiştir değiştir, sen sen yok. Hayır.
Yenge o aldın mı sen aldın mı?
Allah'ım. Şimdi eve geldik. Hatice'm bize dondurma almış yoldan. Hepimize birer tane. Çeşit çeşit. Herkes seçiyor içinden şimdi bakalım. Şöyle. Anacığım bakın burada. Dondurmalarımızı yiyeceğiz terasta. Bir de böyle evde olmadığımız zaman bütün gün veya ben olmadığım zaman daha çok özlüyorlar. O zaman şımarıyor artık Tarçın. Değil mi Tarçın'ım? Abu kuzum benim. Ay çok tatlı ya. Şuna ucunu. Aşk aşk. Sanki eve girecekmiş gibi kapıda bekliyor. Öbürküler de arkada şey. Bunlar biraz yaşlı mı ne? Bunlar benim gibi yürüyor. Yavaş yavaş.
Tarçın.
Ha? Hadi gelebildiniz mi? Ha? Geldiniz hadi. Evet arkadaşlar, ben de burada videomu bitiriyorum. Aha, terliğimizi götürüyor yine. Allah, terlik gidiyor. <laughs> Bu da kirli bir terlik topluyor. Burada videomu bitiriyorum arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma destek amacıyla videomu beğenirseniz sevinirim. Kanalıma abone olursanız da sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Tarçın.